İşte yaklaşık bir hafta falan. Bir hafta daha buradayım. Tamam tabii konuşuruz. <laughs> Ya duydum ya, delirmiş tabii. Yok siz bir şey yapmayın. Siz ben gelene kadar bir şey yapmayın. Şikayetçi falan olmayacağım zaten. Tamam. Yok merak etme, beni kimse bulamaz burada. Tamam konuşuruz. Ben seni arayacağım, tamam mı sonra? Tamam konuşuruz. Bu ne ya? Bu kim ya?
İn aşağı. İn.
Aslan yani konuşarak çözebiliriz.
Her şey konuşarak çözülseydi Ati, bugün ormanların kralı aslan yerine kim olurdu? Papağan.
Korkunun ecele faydası yok Ati. Buraya kadarmış.
Ya bizim ailenin geleneği gibi bir şeydir ha. Böyle havada girişler yaparız. Sen de fena değilsin. Hoş geldin aile. Yalnız kafama bir şey takıldı. Şimdi orası, burası... Doğru yerde mi oturuyoruz? Yani matine değil mi bu? Başka bir şey var galiba değil mi? Şimdi ne diyeyim ben sana? Yani doktor hanım mı diyeyim, yenge mi diyeyim?
Bu bir terapi değil Cihan. İstediğini söyleyebilirsin.
E tamam. Madem matine değil, niye buluştuk doktor?
Çünkü bu sefer de benim sana ihtiyacım var.
Hadi ya. Allah Allah. Peki. Buyur.
Aslan'la ilgili bilmek istediğim bir şey var. Aslan hiç kimseyi öldürdü mü?
Ne duymak istiyorsun?
Gerçeği.
Bildin mi bunu?
İnsanın tuzakları tanımak için tilki, kurtları korkutmak için de aslan olması gerekir bazen. Aslan bu kitabın adı gibi. Hep bizim ailenin prensiydi. Tamam mı? Benim babam böyle kitaptan mitaptan pek anlamazdı ama şöyle derdi. Yani başkasının güçlenmesine izin veren kendi yıkımına yol açar.
Yani Aslan da ailesinin yıkımına engel olmak için gerektiğinde öldürdü. Bunu mu demek istiyorsun?
Bunu ben söylemedim. Sen söyledin. Çok sabırsızsın doktor. Çok.
Sen ne diyorsun o zaman Cihan? Şu kitabı bıraksan da bir cevabını versen basitçe. Evet ya da hayır. Aslan birini öldürdü mü?
Doktor, cevabını bildiğin soruları bana sorma. Ama şöyle bir şey yapabilirim sana. İnce bir kıyak. Bilmediğin şeyleri söyleyebilirim sana.
Mesela.
Mesela Aslan bizim işleri biraz temize çekmek istiyor. Ama olacak iş değil. Güç var güç. O güçten vazgeçemez Aslan. Yani öyle biri değil. E'si sen ona bu yüzden aşıksın. Yani gerektiğinde böyle gözünü karartabilecek bir herif olduğu için. Değil mi? Yalan mı?
Ya Ati.
Abi yapma, yapma.
Ağzında gümüş kaşıkla dünyaya geldin. Ama şimdi kafanda bir siyah torbayla girip gidiyorsun buradan ha?
Abi yapma, yalvarırım Aslan. Aslan ben yapmadım. Ben yapmadım diyorum abi ya.
Sen bir şey yapmadın dostum. Ben biliyorum senin bir şey yapmadığını.
Abi yapma, yalvarırım Aslan.
Ama Aslan Soykan'a karşı geldin ve bunun da bir bedeli var. Anladın mı?
Aslan dostum konuşalım, ben yapmadım diyorum. Bak konuşalım abi.
Adam gibi ölmeyi bile beceremedim be Ati.
Abi yapma, yapma Aslan, Aslan yapma. Ben yapmadım Aslan, dinle bir. Aa!
O gücü sen de istiyorsun. Bir tek şey yapman lazım. Savaşmak. Karşında fena halde bir düşman var, söyleyeyim. Onunla savaşman lazım. Doktor, o savaştan kaçma.
Benim hiçbir şeyden kaçtığım yok. Güç falan peşinde de değilim.
Bunun utanılacak bir tarafı yok. İnsanoğlu böyledir ya. Devamlı ister. İster yani. Sen ne istiyorsun? Yapman gereken tek şey var. O eve gideceksin. Hülya Soykan'la kapışacaksın. Tamam mı? Savaş.
İyice saçmalamaya başladın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gün Soykan olmanın ne demek olduğunu anlayacaksın. O gücün. O güç seni zehirleyecek. Ne olduğunun farkına bile varmayacaksın. Bağıracaksın sağda solda Devin Soykan'ım ben diye. O gün var ya, aslanın birini öldürüp öldürmediği senin umrunda bile olmayacak. Anladın mı beni?
Öyle mi?
Öyle.
Peki, madem bu kadar açık konuşuyoruz her şeyi, madem bir psikolog olarak yokum bugün burada, ben de sana başka bir soru daha sorayım Cihan. Hem de bildiğin yerden. İnsanlar babalarının ölümünü miraslarının kaybından daha çabuk atlatırlar. Sende neden öyle olmadı? Babanın ölümünü niye atlatamadın Cihan?
Yenge. Yenge. İyi misin?